Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com'un ana sayfasından özel haberler yapmaya sizlere devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ekranda gördüğünüz bütün bu haberleri Instagram'da da story atıyoruz. Instagram'a kesinlikle gelmenizi öneririm. Kamu İşçi Haber Türkiye'nin en büyük Instagram sayfası oldu. Sizi de aramızda görmek isteriz. Gelmeyenler varsa linki videonun altında var arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz bütün bu özel haberleri Instagram'da story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmazsınız. Evet, videonun konusuna geçelim. Tediye ödemeleri belli oldu arkadaşlar. Ve kamuya 1071 kadrolu işçi ve personel alımı yapılacak. Kamu işçilerinin 18 ve 17 nolu iş kolunda aynı zamanda Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı 833 TL YMS olan iş kollarında 14 Ocak zamlı maaşları da hesapladık. Haberler burada duruyor. Tayin hakkı da geldi bir iş kolunda. Ek protokol yapıldı arkadaşlar. Özel haberler var dediğim gibi hepsine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Web sitemiz memurlarhaber.com'dan hepsine teker teker ulaşıp benim gibi haberleri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kamu işlerinin 2004 yılı tediyelerine bakalım. Önemli arkadaşlar, olmayan bilgileri veriyoruz size burada. Sadece tarih değil. 13 günlük tediye ikramiyelerinin ödeme tarihinin Ocak ayının son haftasında ödenmesi beklendiğimizi daha önce defalarca söyledik arkadaşlar ve öyle de oldu. 13 günlük tediye ikramiyesinin ilk taksiti 26 Ocak'ta ödenecek %15 vergi dilimiyle. İkinci taksitin ise 5 Nisan'da, o da muhtemelen %20 vergi dilimine göre ödenir. Çünkü kamu çalışanları Mart gibi, Nisan gibi %20 gelir vergisi dilimine girecek, bilginiz olsun. Yani bu 5 Nisan'da ödenecek tediye %50 ihtimalle %15, %50 ihtimalle %20 vergi dilimine göre ödenecek. Yani düşüş olabilir, bilginiz olsun. Onu hele bir Mart ayı gelsin, detaylı bir şekilde sizlere açıklarız. Allah bereket versin. Ocak ayı %30 civarı zamla birlikte tediyeler 10.200 TL civarında olacaktır. Net rakam 3 Ocak tarihinde Aralık ayının enflasyon rakamları belli olduktan sonra sizlere haber yapacağız. Gel gelelim Mart ayında zam alacak işlere. Örneğin Adalet Bakanlığı gibi. Mart ayında zam alacak iş kollarında işlerin Adalet Bakanlığı gibi 26 Ocak 2024 tarihinde yatacak tediye tutarı 7748 TL'dir arkadaşlar. Vergi kesilmiş haliyle bu rakamdır. Yani 7748 TL'dir. Asgari ücretin istisna tutarı tediye uygulanırsa bu tutar 9212 lira 94 kuruşa çıkar. Mart ayında zam alacak işler adına konuşuyorum. Bu şekilde uygulanırsa vergi kesilmemiş olacak fakat maaştan vergi kesilir. Yani ikisinin toplamında değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Mart ayında gelecek zam ile bu tediye ödemesi de artacaktır. Yani Nisan ayında alacağınız, Mart ayı için konuşuyorum. Mart ayında zam alacak işler için konuşuyorum. Bu tediye miktarı artacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Yani Mart ayında alacaklar 9212 lira asgari ücretin vergi istisnası uygulanırsa, uygulanmazsa 7748 TL. Diğer iş kollarında, yani Ocak ayında zam alacak iş kollarında ise yaklaşık 10.200 TL civarı tediye ödemesi olacaktır. 26 Ocak tarihinde arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi diğer habere geçiyorum. Web sitemiz memurlarhaber.com'un ana sayfasında özel haberleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Şimdi de şu ek protokolü tayin hakkı geldi. Ona bakalım. Bu yazıyı da Ezgi Yılmaz yazdı arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ek protokol imzalandı. Kamu kurumlarında haberler gelmeye devam ediyor. Sendikanın açıklamasına bakalım. Önce 18. İşkolu TOLEİS Sendikası üyelerimize müjde. Değerli üyelerimiz, bugün sendikamız ile TÜHİS arasında daha önce toplu sözleşmemizde var olan ancak kapsamı genişletilen geçici görevlendirme nakil tayin maddesi ile alakalı protokol imza altına alınmıştır. Tüm üyelerimize ve teşkilatımıza hayırlı uğurlu olsun. 696 KHK ile kadroya geçen üyelerimize dahil diyor, saygılarımıza diyor. Bu konuda ben de bir yorum yapayım. Kamu çalışanları bütün iş kollarında özellikle 696 KHK ile kadroya geçen işçiler acil tayin istiyor. AK Parti'ye duyurulur. Kaç kere haber yaptık bilmiyorum. Kaç kere videoda söyledik bilmiyorum. Tayin noktasında bir an önce adım atılmalıdır. Protokol dün yapıldı arkadaşlar. 27 Aralık 2023 TÜHİS toplantı salonu. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı 18 nolu konaklama eğlence işleri iş kolunda faaliyet gösteren iş yerlerinde uygulanmak üzere 2 Haziran 2023 tarihinde akdedilen 1 Ocak 2023 31 Aralık 2024 yıllık süreli işletme toplu iş sözleşmesi ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın 12 Ekim 2023 tarihli ve sayılı yazısı gereğince bakanlığa bağlı iş yerlerinde farklı iş kollarında akdedilen toplu iş sözleşmelerinin uygulanmasında yektesaklığın sağlanması amacıyla İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin tarafları Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS ile Türkiye Otel Lokanta Dinlenme İşyerleri Sendikası TOLEİS yetkilileri Meyri İşletme Toplu İş Sözleşmelerinin iş yeri ve değişikliği başlıklı 43. maddesinin iş yeri nakli alt başlıklı düzenlemesinin aşağıdaki gibi değiştirilerek imza tarihinden itibaren uygulanması hususunda mutabakata varılmış ve iş protokolle imza altına alınmıştır diyor. Protokolle. Bakalım şimdi protokole. İşçilerin nakli. 1. Sağlık ve iş durumu öncelikli olmak kaydıyla işçinin isteği çalıştığı yerin işveren vekiliyle istekte bulunduğu yerin işveren vekiliyle uygun bulunması ve talebin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca onaylanması halinde işçinin başka bir iş yerine nakli yapılabilir arkadaşlar. Yani sağlık ve iş durumu öncelikli olmak kaydıyla nakil yapılabilir diyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. 2. Bu sözleşme kapsamındaki işçiler aynı şartlarda olmak kaydıyla karşılıklı yer değiştirme talebinde bulunabilir. Yani bu da becaiş, aslında bu var zaten.
Becaiş hakkı ama çok zor. Hem aynı ilde bir kişi bulacaksınız, aynı görevi yapacak. Hem de karşılıklı anlaşıp iş yeri değişikliği yapacaksınız. Bu olay gerçekten zor bir olay. Becaiş ama tayin hakkı bir an önce gelmelidir bütün iş kollarında. 3. İlgili mevzuat hükümleri saklı kalmak kaydıyla işverenin kendi sevk idaresinden kaynaklanmayan, öngörülmesi ve karşı konulması mümkün olmayan deprem, yangın, salgın hastalık, olağanüstü hal gibi mücbir sebep hallerinin belgelenmesi. İşçinin kendisinin, eşinin veya bakmakla yükümlü olduğu çocuklarının bulunduğu yerde kalmasının can güvenliğini tehdit altına bırakacağına adli ve idari mercilerle belgelenmesi. İşçinin kendisinin, eşinin bakmakla yükümlü olduğu aile fertlerinden birinin görev yaptığı ilde tedavisinin mümkün olmadığının devlet veya üniversite hastanelerinde alınacak sağlık kurulu raporuyla belgelenmesi. İşçinin eşinin başka bir ilde kamu kurumunda çalıştığını ve işçinin çalıştığı ile naklinin mümkün olmadığını belgelenmesi ve işçinin talebi işverenin de uygun görmesi halinde belirtilen sebebin ortadan kalkacağı tarihe kadar başka bir iş yerine geçici görevlendirme yapılabilir. Bu kapsamda ilgili mevzuat hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevlendirilen işçiden harcırahsız ve yolluksuz olarak görevlendirmeyi kabul ettiğine dair yazılı beyan alınır. İşçilerin nakline ilişkin 1, 2 ve 3. fıkralarda sayılan nedenlerle il hudutları dışındaki bir iş yerine nakledilen görevlendirilen işçiler 6 iş günü içinde yeni iş yerlerinde göreve başlarlar ve bu sürelerle ücretli izin sayılırlar. İşçiler bakanlık dışındaki başka kurumlara bakanlık onayı olmadan geçici dahi olsa görevlendirilemezler. Bu madde hükümlerinin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar bakanlık tarafından belirlenir diyor. Arkadaşlar güzel düşünülmüş, ya ek protokol yapılmış ama bu konunun, bu problemin asıl çözümünün yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti ya da MHP'nin kanun teklifi vermesiyle oluşacak çözümdür. Kanun teklifi verilmesi harici bu böyle ek protokoller geçici çözüm oluyor. Tam bir çözüm olmuyor maalesef. AK Parti'ye, ortağı MHP'ye duyurulur. Bir an önce adım atın. Çünkü muhalefet partileri zaten verdi bu konuda hakkında arkadaşlar çoğu kez ama reddediliyor. Çünkü çoğunluğu sağlamadığı için Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti gibi partiler o yüzden direkt reddediliyor arkadaşlar. Yani bu konuda hükümetin adım atması gerekiyor. Şimdi hepinizi Instagram'a bekliyorum. Bu konuların çözümü adına birlikte gümbür gümbür Ankara'ya sesimizi duyuralım. Hem YouTube kanalımıza abone olun hem de Instagram'a gelin arkadaşlar. Instagram kanalımızın da linki videonun altında var arkadaşlar.